Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce Cihan'ın Sıla sayesinde Füsun doktordan gerçekleri öğrenmesini istiyorum diyorsanız ve ayrıca Cihan ve Hançer her zaman mutlu olsunlar, beraber olsunlar diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Sıla Beyza'nın gerçek yüzünü Cihan'a gösterebilecek mi? Cihan Füsun doktordan Beyza'nın gerçek yüzünü öğrenebilecek mi? Cihan ve Hançer için yeni bir aşk hikayesi başlayacak mı? Herkesi bekleyen güzel sürprizler neler olacak? Mukadder'in gerçek yüzü Cihan'ın önünde ne zaman açığa çıkacak? Bu ve başka sorulara analizimde cevap vermeye çalışırım. Hemen geçelim özetine. Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan Hançer'e güzel iltifatlar edecek. Hançer de Cihan'ın kendisine yapmış olduğu güzel aşk itiraflarından dolayı çok mutlu olacak. Ayrıca önümüzdeki bölümde Cihan Hançer'e karşı olan aşkını yeniden itirafta bulunacak. Hançer ise Cihan'ın kendisine hala aşık olduğunu anlayacak. Diğer yanda ise Melih ve Sinem yeniden bir araya gelecekler. Sinem Melih'e Hançer hakkındaki fikirlerinde neler olduğunu soracak. Melih ise Sinem'le bir konuşma yapacak. Melih Sinem'e ben senin de dediğin gibi Hançer'den boşanmaya karar vereceğim diyecek. Ama Melih Hançer'e ondan boşanacağını söylemesi için Sinem'den biraz zaman isteyecek. Tabii ki de bu sırada Hançer Melih'le Sinem'i bir arada görecek ve Melih'in kalbindeki kişinin Sinem olduğunu anlayacak. Ama Melih Hançer'e hiçbir şey anlatmayacak ve Sinem'e gerçekleri anlattığını da söylemeyecek. Hançer ise Melih'ten bu sayede şüphelenmez. Yani tabii ki de bu süreçte Beyza'nın D N A testi sonuçlarını değiştiren Füsun doktor hapisten çıkıp Beyza ile görüşmek isteyecek. Beyza ise gerçekler ortaya çıkmasın diye Füsun doktorla görüşmeye gidecek ve Füsun doktor ise Beyza'ya gerçeklerin ortaya çıkmasını istemiyorsan bana büyük miktarda para vereceksin der. Bu konuşmayı Sıla fotoğrafını çekecek ve Sıla ve Füsun doktorla Beyza'yı suçüstü yakalayıp gerçeklerin ortaya çıkmasını sağlamaya karar verecek. Sıla çektiği fotoğrafları Cihan'a yollayacak. Cihan ise gerçekleri yavaş yavaş öğrenmeye başlayacak ve Beyza'yı yanına çağıracak ama Beyza kendisinin Füsun doktorla bir ilgisi olmadığından bahsedecek ama Cihan Beyza'ya inanmayacak ve önümüzdeki bölümde yeniden gizli bir şekilde D N A testi yaptıracak. Böylece tüm gerçeklerini Cihan öğrenmiş olacak. Cihan'ın tüm gerçekleri öğrenmesiyle Cihan ve Hançer'in aşk hikayesi yeniden başlayacak. Cihan Hançer'e öğrendiği tüm bilgileri anlatacak ve ona yeniden kavuşacak ve Hançer Cihan'a ondan hamile kaldığını söyleyecek. Cihan gerçekleri öğrenince dünyalar onun olmuşçasına sevinecek. Cihan'la Hançer önümüzdeki bölümde evlenecek ve mutlu olacaklar. İnşallah Cihan'la Hançer'in bebekleri doğacak ve mutlu aile tablosu göreceğiz. Sizce Cihan Beyza'nın gerçek yüzünü kim sayesinde öğrenecek? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı, ayrıca yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.